Yeni Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan kimdir? bin dokuz yüz seksen iki yılında Eskişehir'de doğan Fatih Karahan, iki bin altı yılında Boğaziçi Üniversitesi Matematik ve Endüstri Mühendisliği bölümlerinden mezun oldu. iki bin on iki yılında Pennsylvania Üniversitesi'nde ekonomi alanında yüksek lisans ve doktorasını tamamladı. Çalışma hayatına iki bin on iki yılında New York Merkez Bankası'nda ekonomist olarak başlayan Karahan, iki bin yirmi iki yılına kadar anılan kurumda İşgücü ve Ürün Piyasası Çalışmaları Başkanı ve Para Politikası Danışmanı olarak görev yaptı. Columbia Üniversitesi ve New York Üniversitesi'nde yarı zamanlı öğretim görevlisi olarak da görev yapan Karahan, iki bin yirmi ikide Amazon'da kıdemli ekonomist olarak çalışmaya başladı. Karahan, Kasım iki bin yirmi ikide Amazon'da başekonomist görevine atandı. yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkan Yardımcılığına atanan Karahan, üç Şubat iki bin yirmi dört tarihinde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı olarak atanmıştır. Siz yeni başkan hakkında ne düşünüyorsunuz, yorumda belirtin.